EYÜPSPOR takımı, tabii dün gece ben maça gittim. Adana Demirspor maçı. Belki de Samsunspor'u en çok zorlayacak takım konumunda EYÜPSPOR. Çünkü onun da zorlu fikstürü olsa da 50 puanda şu anda bir puan gerisinde ve Samsunspor'la maçı var. Gerçi deplasmanda kolay değil. Yani Samsunspor'la Samsun'da oynamak hiç de kolay bir şey değil. Dün akşam tabii, dün akşamki maçın da çok teknik yorumu olmaz. Yani Adana Demirspor takımı tamamen bu ligden düşmüş, uzaklaşmış genç oyunculara şans veriyor. Belki bir iki tane takımın içerisinde Maestro'yu biraz belki takımın üstünde gördüm. Biraz da Arda var. O da Fenerbahçe'den gelen, tekrar Fenerbahçe'ye dönme durumu olduğu söyleniyor. Arda biraz takımda fark yaratan bir iki oyuncu ama Eyüpspor'a karşı hiç direnç gösteremediler ve EYÜPSPOR adeta bir gol şov yaparak sahadan 6-0'lık bir galibiyetle ayrıldı. Ama bu maçlar, bu neticeler, bu oyun diğer maçlara bir ışık vermez. Yani yanıltıcı olabilir. Çünkü gerçekten çok güçsüz bir Adana Demirspor takımı gördük sahada dün gece. Tabii EYÜPSPOR takımı, o da ligde şu anda bence tarihi bir başarı elde etmiş durumda. 50 puanla ligin 4. sırasına yükseldi. Beşiktaş gibi bir takımı geçti. Samsunspor'un arkasından Avrupa Kupaları için iddialı pozisyon buldu. Yani bu yaşananlar EYÜPSPOR camiası için gerçekten rüya tabirinde bir durum. Yani sezon başı Eyüpspor'a deseler ki 30 hafta oynanacak, siz 50 puanla 4. olacaksınız, hiç oynamadan bunu net şekilde kabul edebilirdi. Ama tabii Arda Hoca'yı da tebrik etmek lazım. Yani çok net sahada gözüküyor ki EYÜPSPOR takımı bir teknik direktör takımı. Dün gece de onu görebiliyorsun. Hiçbir zaman rakibini küçümsemeden kendi oyununu sahaya koyarak, yani kendi sistemini rakibe kabul ettirerek oyun oynuyor. Ama onun da çok zorlu maçları var. Bu hafta Rize deplasmanı Eyüpspor'un belki de en önemli maçlarından biri. Çünkü yani Rize Spor maçı Galatasaray maçından daha zor.
Benim gördüğüm Rizespor maçı. Çünkü Rizespor maçı kaybettiği zaman 34 puanda kalacak ve alt sıralara hiç ummadığı şekilde demir atmış olacak. Rizespor maçı EYÜPSPOR açısından çok zorlu bir karşılaşma olacak. Ondan sonra Galatasaray tabii şampiyonluğa oynuyor. Ve Samsun üçüncülük finali dedik ya, programın başında bahsettik. Samsun maçı o da çok zor maç. Yani EYÜPSPOR'un şu kalan 6 maçlık fikstürde 3 deplasmanı da çok zor. Rize, Samsun ve Fenerbahçe. İç saha maçları da Galatasaray ve Kasımpaşa. Son maçta Antalya ve Eyüp'ün bir dezavantajı da yani fikstürde sıralamada yer mücadelesinde son maçı bay geçmesi. Yani Eyüp'ün durumu belli olacak. Diğer rakipler son maçlarını oynayacak. Yani Eyüpspor'un böyle de bir sıkıntısı oluşmuş durumda. Ama EYÜPSPOR çok büyük bir iş çıkarttı bu sene. Yani mütevazi kadrosuyla birçok oyuncu, Thiam'ı olsun, işte Claro'su olsun, kaleci Berke'si, yani bütün oyuncuları tek tek sayabilirsin. Hepsi işte dün akşam 2 gol atan Emre Akbaba, Melih'in Süper Lig'de oynar mı oynamaz mı tereddütleri içerisinde sezona başlayan Melih'in takımın en iyi oyuncularından biri olması, Caner Erkin'in işte dün ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu tekrar göstermesi, Robin Yalçın, Clara ikilisinin uyumu ki bir Emre Mor faktörü de var, dün oynamadı. Ve sonradan işte son dakikalarda da bence doğru bir iş yaptı Arda Hoca. Hüseyin'le Akman'ı oyuna sokarak onlara da bir paye verdi bence. Bak ben sizleri de düşünüyorum mesajı da verdi. Gençleri de oynatmaya çalıştı. Yani Arda Hoca gerçekten bu takımın bir mimarı olduğunu dün gece de tekrar teyit etmiş oldu.